Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili çocuklar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Bugün yeni bir L G S İnkılap Tarihi denemesiyle birlikteyiz. Güzel bir deneme bizi bekliyor. Haydi bakalım zaman kaybetmeden başlayalım sevgili gençler. Gelsin birinci sorumuz. Evet, bakın uzunca bir soru. Burada Amasya Genelgesi'ni, Erzurum Kongresi'ni, Sivas Kongresi'ni, Misak-ı Milli'yi vermiş, kararlarını vermiş, gazete manşetlerini vermiş. Yukarıdaki milli mücadelenin hazırlık döneminde yaşanan gelişmelerle ilgili bazı bilgiler ve bu bilgilerin gazetelere yansıyan haber başlıkları verilmiştir. Buna göre diyor gazetedeki haber başlıklarının ait olduğu gelişmeyle aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru eşleştirildiği sormuş. Bakın arkadaşlar, bakalım. Milli mücadelede tek yumruk haline gelmiştir diyor. Tamam, bu Sivas Kongresi'nde cemiyetlerin birleştirilmesi. Doğru mu? O zaman Sivas Kongresi'ne bir diyelim mi? Evet. Bu Sivas Kongresi olsun. Tamam mı? Türk milletinin kabul edeceği şartlar belirlenmiş. Ee, bu da Misak-ı Milli. Tam bağımsız bir ülke için doğudan gelen yükselen ışık diyor. Bakın burada Doğu cemiyetlerinin birleştirilmesi var, değil mi? Evet, Doğu Kongresi, Erzurum Kongresi. Buna da üçe Erzurum diyelim. E koyalım. Türk milletinin istiklalini ne diyor? Türk milletine istiklalini koruması için çağrı yapıldı. E bu da zaten milli mücadelenin ihtilal beyannamesi olan Amasya Genelgesi. Buna da A diyelim. O zaman şuraya da Misak-ı Milli diyoruz. Değil mi? Evet, çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Bakın bir Sivas Kongresi olacak. Değil mi? iki Misak-ı Milli olacak. Evet. üç Erzurum Kongresi. dört ne olacak? Amasya Genelgesi olacak. Cevabımızın da çok açık Ceyhan olduğu ortaya çıkıyor sevgili çocuklar. Bakın büyük bir soru ama gerçekten çok basit bir soru. Ee, soruların büyüklüğü sizi korkutmasın çocuklar. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. Fransız İhtilali sonucunda yayımlanan Fransız İnsan ve Vatandaş Hakları Bildirisi ile kişilere özgürlük ve milletlere bağımsızlık verilmesi gerektiği belirtilmiştir. Millet niteliğindeki her toplumun kendi bağımsız devletini kurma hakkı olduğu açıklanmıştır. Bu durum farklı milletleri bünyesinde barındıran imparatorlukların ve Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına yol açmıştır. Bu bilgiye göre Osmanlı Devleti'nin parçalanmasında hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar biz milliyetçilikten niye etkilendik? Çünkü çok uluslu bir devletiz ve bu yüzden de çok uluslu devlet olduğumuz için de azınlık isyanları çıkacak ve devletimiz parçalanacak. Yani cevabımızın çok açıkça Denizli olduğu ortaya çıkıyor çocuklar. Evet. Gelsin bakalım üçüncü sorumuz. Evet. Bakın burada Irak cephesiyle ilgili bilgiler vermiş bize. Bu bilgilere göre Irak cephesiyle ilgili hangisi söylenemez? Bakın arkadaşlar. Şık iyice okuduğumuz zaman şıklara bakalım. Cephede yapılan savaşlar sonucunda Osmanlı toprak kaybına uğramıştır. Doğru. Bakın arkadaşlar Kuttül Amare gitmiş. Bağdat gitmiş. Toprak kaybetmişiz. Cephedeki savaşların başlamasında ekonomik ve siyasi nedenler etkili olmuştur. Bakalım. Arkadaşlar Rusya'ya yardım ulaştırmak. Ekonomik.
Değil mi? Aynı zamanda siyasi. Irak petrollerini ele geçirmek. Ekonomik. Gerçekten de doğru bu şık. D'ye bakalım. Başlangıçta başarılar elde etmesine rağmen Osmanlılar İngilizlerin ilerleyişini önleyememiştir. Bakın Kuttül Amare'de çok sayıda İngiliz askeri General Townsend'la beraber esir alsak da İngilizler takviye güçlerle gelmiş. Kuttül Amare'yi, Bağdat'ı ele geçirip ilerlemeye devam etmişler. Doğru. Lakin İngilizler tüm hedeflerine ulaşmışlardır. Çıkmaz. Bakın Musul'u alamadılar. Çünkü Musul e, anlaşma imzalıyoruz ve Musul bizde kalıyor. Dolayısıyla İngilizler tüm hedeflerine ulaşmış değil çocuklar. Cevabımız Adana. Evet. Gelsin bakalım dördüncü sorumuz. Evet, yine güzel bir harita sorusu. Evet bakalım. Burada bakın e, cepheleri vermiş, savaştığımız düşmanları vermiş, orduları vermiş bize. Değil mi? Harita ve üzerindeki bilgilere göre Doğu ve Batı cephesindeki savaşlar aynı anda yaşanmıştır. Yanlış arkadaşlar, böyle bir şey yok. Doğu cephesi bin dokuz yüz yirmide kapanıyor. Ama Batı cephesi bin dokuz yüz yirmi bir. Bir gitti mi? O zaman biri bir eleyin. Birin olduğu şıkları bir eleyelim. Yani A gitti, C gitti. İkiye bakalım. Türk ordusu farklı cephelerde farklı düşmanlarla mücadele etmiştir. Doğru. Bakın Batı'da Yunanlılarla, Güneyde Fransızlarla, Doğu'da Ermenilerle çocuklar farklı cephelerde farklı düşmanlarla ne yapıyoruz? Cenk ediyoruz. Yani mücadele veriyoruz. Doğru. Bu bilgi doğru. Üçe bakalım. Kurtuluş Savaşı'ndaki tüm cephelerde düşmana karşı düzenli askeri birlikler mücadele etmiştir. Yanlış arkadaşlar. Buradan çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Bakın. Tamam, Batı cephesinde düzenli ordu var. Doğu cephesinde düzenli ordu var. E güneyde Kuvayi Milliye var. O zaman üçün olduğu şıkları da belirleyelim. Zaten cevabımızın çıktığını görüyoruz. dört ne diyor? Yunanlara karşı kazanılan zaferler diğer cephelerdeki savaşların sona ermesinde etkili olmuştur. Alakası yok arkadaşlar. En başta Doğu cephesi kapanıyor. Sonra Güney, sonra Batı. Cevabımız kesinlikle Bursa. Evet, güzel bir soruydu bakın bu soru. Gelsin bakalım beşinci sorumuz. Kurtuluş Savaşı yıllarının sanatçıları Türk milletinin verdiği şanlı istiklal mücadelesini sanat ve edebiyat eserlerinde dile getirdiler. Eserlerinde Türk milletinin bağımsızlığına olan düşkünlüğünü ve vatan sevgisi uğrunda sergiledikleri büyük fedakarlıkları işleyerek tarihe ışık tuttular. Edebiyat, resim, heykel, müzik gibi birçok sanat dalında eser ortaya koydular. Buna göre Kurtuluş Savaşı dönemi sanatçılarıyla ilgili toplumsal olayları konu aldıkları. Tamam, doğru. Bağımsızlık için kan- katlanılan sıkıntıları gelecek nesillere aktardıkları. Tamam, bu da doğru. Eserleriyle aktarmışlar. Yaşadıkları dönemdeki olayları kayıt altına alarak tarihe not düştükleri. E bakın arkadaşlar, bu adamlar ne yapmışlar? Edebiyat alanında, resim alanında birçok alanda eser, eser vermişler. Değil mi? Ve eserlerinde milli mücadeledeki istiklal mücadelesini ne yapmışlar? E, yansıtmışlar. Tamam, bunların hepsi doğru. Bunlar gerçekten bizim için çok değerli kaynaklar. Cevap Denizli.
Evet, altıncı soruya bakalım. Hamdullah Suphi Bey. Paşam, savaşın yoğunlaşacağı anlaşılan bir sırada böyle geniş bir toplantı size ayak bağı olabilir. Uygun görürseniz erteleyelim. Mustafa Kemal Paşa, hayır hayır ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in bu sözleri doğrultusunda yapılan çalışmalara örnektir? Bakın zaten şu yukarıdaki diyalog daha önce sınavda çıktı çocuklar. Bu Maarif Kongresi sırasında, Maarif Kongresi öncesinde yapılan bir diyalogtur. Mustafa Kemal Paşa Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra Ankara'da Maarif Kongresi'ni toplayacak ve bu, ton, bu kongreye de katılacaktır. Maarif ne demek? Eğitim demek arkadaşlar. Cevabımız kesinlikle Bursa. Bu da Mustafa Kemal'in savaş ortasında bile eğitime ne kadar önem verdiğini gösteren bir kanıttır. Evet. Gelsin bakalım yedinci sorumuz çocuklar. Lond- Lozan Barış Antlaşması'nın boğazlarla ilgili hükümleri. İstanbul ve Çanakkale Boğazları Türkiye Başkanlığı'ndaki Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Boğazların her iki yakası askerden arındırılacak. Boğazlardan geçiş serbest ve ücretsiz olacak. Boğazların savunulması Milletler Cemiyeti'nin güvencesi altında olacak. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılabilir? Bakın arkadaşlar, Boğazlar Komisyonu'nun kurulması bizim egemenlik hakkımızı zedelemiştir, kısıtlamıştır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenlik hakkı kısıtlanmıştır. Bağımsızlığımıza ters bir durum. Çok şükür ki biz bu durumdan ne zaman kurtulacağız? Atatürk'ümüzün sayesinde bin dokuz yüz otuz altı yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu'nu kaldıracağız ve Boğazların egemenliği tamamen Türklere, Türkiye'ye verilecek. Değil mi? Evet. Gelsin bakalım sekizinci sorumuz. Evet. Bakın buna göre hangisine ulaşamaz? Çocuklar yukarıda bize Sakarya Savaşı ile ilgili uzun bir paragraf vermiş. Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in o meşhur emrini de vermiş bize. Hangine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasında Mustafa Kemal'in askeri yeteneklerinin önemli rol oynadığı. Tamam, doğru. O askeri bir deha çünkü. Savaştan sonra Yunanların işgal ettikleri yerleri ellerinde tutmaya başladıkları. Doğru. C'ye bakın. Sakarya Savaşı ile Batı Anadolu'daki Yunan işgalinin sona erdiğinin. Yanlış arkadaşlar. Sakarya Savaşı ile biz onların taarruz gücünü kırdık. Biz saldıracağız, onlar savunacak. Bakın bizim onları Anadolu'dan tamamen söküp atmamız yirmi altı otuz Ağustos Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı iledir. Daha savaş bitmedi. Daha savaş devam ediyor değerli arkadaşlar. Değil mi? Dolayısıyla bu ifade kesinlikle yanlıştır. Cevabımız Ceyhan. Denizli'ye bakalım. Sakarya Savaşı'nda dar bir alanda değil geniş bir alanda yaşandı. Tabii ki işte arkadaşlar biliyorsunuz Duatepe dediğimiz bir yerde yaşanıyor ve çok uzun sürüyor. yirmi iki gün yirmi iki gece. Milli mücadelenin en uzun süren savaşı. Evet, gelsin bakalım dokuzuncu sorumuz.
Diyor ki bakın laiklikle ilgili bilgi vermiş bize. Buna göre laiklik ilkesinin aşağıdakilerden hangisine katkı sağlaması beklenemez? Bakın laik bir devlette din ve vicdan hürriyeti vardır. Milli birlik ve beraberlik güçlüdür. Toplumsal barış vardır. Lakin laik bir devlette din birliğine yer verilmez. Devletimiz her dine eşit mesafededir arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bizim ülkemizde dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapılmaksızın herkes kanun önünde eşittir. Herkes dininde, inancında özgürdür. Din birliği demek ne demek? Herkes Müslüman mı olacak yani? Türkiye'de böyle bir şey yok. Bu laikliğe terstir. Evet, son sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Moskova Antlaşması'nda Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir diyen Esra, antlaşmanın aşağıdaki maddelerinden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterilebilir? Arkadaşlar biliyorsunuz biz Moskova'da Misak-ı Milli'den ilk kez taviz verdik. Nereyi verdik? Batum'u Gürcistan'a bıraktık. Batum Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz idi. Değil mi? Dolayısıyla cevabımızın çok açıkça Ceyhan olduğu ortaya çıkıyor. Kars, Ardahan, Artvin T B M M'ye, lakin Batum Gürcistan'a veriliyor. Batum Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir arkadaşlar. Ve Moskova Antlaşması'nda verilmiştir. Yapacak bir şey yok. Gülünü seven dikenine katlanır derler. Cevabımız Ceyhan olacak çocuklar. Evet. Böylelikle bugünkü L G S branş denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kaçta kaç yaptığınızı yorumlarda belirtin. Hepinize L G S iki bin yirmi birde başarılar dilerim. Teşekkür ederim.